Oh, başlayalım. Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün size mutfaktan sesleniyorum ama kendi mutfağımda değilim, annemlerin mutfağındayım. Bir süredir Salihli'deyim biliyorsunuz. Bundan sonra da bir süre daha Salihli'de kalacağım. Hem annemlerle vakit geçirmek istiyorum, onları epeyce özledim. Hem Salihli'yi de çok özlemiştim. Uzaktan çalışabiliyorum, nasılsa biraz böyle Kadıköy dışına çıkayım, tek bir mekanda ferahlık vardır diye düşündüm. Minik tatiller yapacağım, üreticileri ziyaret edeceğim, bir çiftlikte konaklayacağım. Eğer becerebilirsem kamerayı da orada açmak istiyorum zaten. Bir süre buralarda olacağım. Benden mutfak turu istiyordunuz. Yakın zamanda bunu yapamayacak gibi görünüyorum ama burada da kamerayı açabilirim diye düşündüm. Çünkü bu mutfak benim mutfağımdan çok da farklı değil. Çünkü burada da bir çöp kovası yok. Yani evet, bir çöp kovası var ama çok küçük bir çöp kovası ve dolmuyor. Çünkü benim gibi bir hayat yaşıyor annemler. Ekolojik gıdayla besleniyorlar. Ekolojik gıdayla beslendiğinizde sapları, kabukları, her şeyi kullanmak istiyorsunuz. Bir taraftan böyle minik minik kendi işlerini yapıyorlar. Hatta minikten biraz daha fazla aslında kendi gıdalarını üretiyorlar. İşte tek kullanımlık plastik kullanmıyorlar ve kompost yapıyorlar. Bu evde hem solucan hem de bokashi kompost var. Dolayısıyla çöp kovası koyacak bir şey olmadığında çöp kovasına ihtiyacınız da olmuyor. Benim kullandığım ürünleri de tabii ki burada da kullanıyorlar. Zaten çok önemli bir kısmı da Salihli'den, atölyeden geliyor. Yani dolayısıyla size örnekleriyle gösterebilirim diye de düşünüyorum alternatifleri. Hatta benim evimde olmayan bazı şeyler var bu evde. Onları da göstermek istiyorum. Bugün biraz mutfaktaki tek kullanımlık plastikleri, mutfaktaki tek kullanımlıkları, hatta mutfaktaki plastikleri konuşalım istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Aşırı ev halimdeyim, görüyorsunuz. Çayımı da aldım zaten. Video ne kadar uzun sürer bilmiyorum ama benim videolarım çok kısa sürmüyor biliyorsunuz. Eğer siz de isterseniz karşılıklı çay içebiliriz. Burada videoyu durdurun, gidin bir çay koyun, gelin. Hep birlikte çay içelim. Biraz bir uzun konuşalım. Bu arada ben uzun konuştuğum için mutsuz olanlar var. Gerçi kısa konuştuğum için mutsuz olanlar da var. Bu işi nasıl becereceğiz bilmiyorum. Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Uzun bulanlar x2'de izlesinler, kısa bulanlar da x0.5'te izlesinler. Bu sayede bir ortalama bulalım, ne dersiniz? Yani böyle bir fikrim var. Neyle başlayalım? Plastik poşetlerle başlayalım. Söylemesi, önermesi en kolay, yapması en zor olan kısım. Plastik poşetlerle ilgili çok konuştuk daha evvel. Daha önceki yaptığımız videolara da bakabilirsiniz zaten. Bir çalışmaya göre bir plastik poşetin ortalama ömrü 12 dakika. Kaldı ki plastik poşetlerin bu manav bölümündekilerin bence ortalama ömrü 12 saniye. Daha marketten çıkarken, daha manavdan çıkarken yırtılıyorlar. O plastik poşetleri biz evde ne için kullanıyoruz? Yani eve gelirken yaptığımız alışveriş dışında nerede kullanıyoruz? Gıdayı saklamak için kullanıyoruz. Daha uzun süre ömrünü uzatmak için kullanıyoruz. Bir de çöp kovasının içerisine koymak için kullanıyoruz. Şimdi bu durumda alışveriş yaparken kullanmak için önerilerimiz zaten belli. Hatta örnek göstereyim size.
Kameranın açısını değiştirmek istemedim ama mutfak kapısının tokmağında bunlar asılı duruyorlar. Evden çıkarken bunları götürüyorlar, alışverişlerini yapıp geliyorlar. Bunlar bez çantalar. Her yerde bulabileceğiniz bez çantalar biliyorsunuz. Hatta bunun içerisinde bir de alışveriş filesi var. Meyve sebze için de bu fileler çok iyi oluyor. Buna benzer şeyleri alışverişe giderken yanınızda götürebilirsiniz. Döndüğünüzde de plastik poşet almak zorunda kalmazsınız. Şimdi plastik poşetleri başka nerede kullanıyoruz? Gıdayı saklarken kullanıyoruz. Onun için de bir örnek göstereceğim. Hatta buzdolabından çıkarayım hemen. Evet, hemen bir örnek bulabildim. Böyle bal mumu kumaşlar kullanabilirsiniz. Yeşillikleri sarmışlar zaten bunun içerisinde de. Yeşilliklerin tazeliğini de çok daha uzun süre saklıyor bu bal mumu kumaşlar. Yani aslında kumaşın, yani pamuklu bir kumaşın bal mumu emdirilmesiyle oluşturulan kumaşlar bunlar. Şimdi bal mumu bu suyun, nemin dışarıya çıkmasını ya da içeriye girmesini engellediği için tazeliğini çok daha uzun süre tutuyor. Buna benzer ürünler kullanabilirsiniz. Daha önce buzdolabı ile ilgili bir video yapmıştık. Buzdolabı mutfak türü içerisinde böyle video yapmıştık, hatırlarsınız. Oraya bakabilirsiniz. Farklı saklama kapları kullanıyorum ben. Farklı saklama yöntemlerim var. Zaten bu evde de öyle oluyor. Oraya gidip bakabilirsiniz ama zaten saklama koşullarıyla ilgili ayrıca bir video yapmak istiyorum. Yine de plastik poşetlere ihtiyacımız yok. Çok kullanımlık saklama kapları kullanabiliriz. Yani ben çok plastikçi değilim ama elinizde plastik varsa tabii ki bunları kullanmaya devam edin. Cam saklama kapları da kullanabilirsiniz. Ya da bunun gibi bal mumu kumaşlar kullanabilirsiniz. Plastik poşetleri kullandığınız bir başka yerde çöp kovasının içi. Zaten plastik poşet almayın, onlara hayır dediğimde Utku çöpleri nereye koyacağım diyorsunuz. Haklısınız. Zaten bu yüzden çok zor olduğunu düşünüyorum plastik poşeti bırakmanın. Ama en azından azaltabiliriz. Buradan başlayabiliriz. Yani bugünden yarına çöp kovanızı azaltmanızı, küçültmenizi beklemiyorum ama benim önerdiğim adımlarla 9 adımda çöpsüz mutfak yapmıştık daha evvel. O adımları peyderpey uygulayarak zaten o çöp kovasını küçülteceksiniz. Kaldı ki evimizin, bütün o evsel atığımızın %55 civarı organik atık. Organik atıktan, organik atığın çöp olmasından kurtulduğumuzda aslında biz çöpümüzün çok önemli bir kısmından kurtulmuş oluyoruz. Ve bunun için ne yapabiliriz? İsraf etmeyeceğiz. Önceliğimiz bu. Yani ihtiyacımız kadar alacağız. Bunun dışında da kabukları, sapları çöp olarak görmeyeceğiz. Onu da yeniden tabağımıza alacağız. Bunlar önemli aşamalar biliyorsunuz. Arta kalan o organik atığımız için de kompost yapabiliriz. Bu evde de bokashi kompostu ve solucan kompostu var. Kaldı ki bu sayede organik atıklar çöpe gitmiyorlar. Onları nitelikli bir toprak haline getiriyoruz, gübre haline getiriyoruz bu evde de.
Yani aslında organik atığınızdan kurtulduğunuzda bakın çöp kovanınızın %55'inden kurtulmuş oluyorsunuz. Kaldı ki plastik kullanmanızın nedeni o çöpün sulu olması. Organik atık dışında da sulu bir çöp var mı? Hayır, yok. Bu sayede de plastik poşet yerine keseler kullanabilirsiniz. Mesela kağıt keseler kullanabilirsiniz. Ya da gazete kağıtlarından kese yapabilirsiniz. Bu da çok kolay zaten. Her yer, internet her yerde görebilirsiniz. Bu şekilde de bir süre daha çöplerinizi azaltabilirsiniz. Bir sürede bu yöntemi kullanabilirsiniz. Kaldı ki ben kompost yapmaya başlamadan evvel bu yöntemi kullanıyordum. Çok az miktarda çöpüm çıkıyordu. Onun içinde kese kağıtlarını kullanıyordum. Ya da içine mesela sulu bir şey koyacaksanız da bir sıkarak içine koyabilirsiniz. En azından bundan birazcık kurtulmuş olursunuz diye düşünüyorum. Yani plastik poşetleri de bu sayede hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu madde söylemesi, önermesi çok kolay, yapması çok zor olan bir madde. Geldik mutfağımızın ikinci belasına, streç filmleri. Streç filmler plastik poşetler gibi aslında çok ince yapıları var. Bu nedenle de geri dönüşüme uygun değiller. Zaten esnek yapıları da daha tehlikeli bir plastik haline getiriyor onları. Kaldı ki her ne kadar gıdaya uygun olduğu söylense de gıdaya uygun olmadığına dair çalışmalar var. Bülent Şık'ın böyle bir çalışması vardı mesela. Dolayısıyla streç film bu bakımdan da tehlikeli buluyorum. Yani mikroplastiklerin vücudumuza doğrudan bulaşmasına, girmesine neden olduğu için. Ama tabii ki o ince yapıları zaten böyle streç filmleri küçük küçük parçalayarak kullandığımız için de artık geri dönüştürülemez bir hale getiriyoruz. Bunun yerine neler kullanabiliriz? Tabii ki az önce gösterdiğim gibi bal mumu kumaşlar kullanabiliriz bunun gibi. Yani bu mumu gibi kumaşlar kullanabiliriz. Kaldı ki bal mumu kumaşları kendiniz de yapabilirsiniz. Geçenlerde Instagram'da böyle adımları göstermiştim. Hem bal mumu kullandım hem de soya mumu kullandım bu arada. Hani aranızda hayvansal ürün kullanmak istemeyen kişiler varsa soya mumundan da yapabilirler. Gerçekten ikisi de çok basit. Oraya koymuştuk. İsterseniz burada da yaparız yeniden. Bal mumu kumaşları yapmak çok kolay. Kaldı ki ülkemizde çok fazla yerli marka var. Ham maddelerini de yerli alıyorlar. Bu bakımdan bunları da desteklemek için çok kıymetli. Bir kez para verip uzun süre kullanacağınız şahane ürünlerden bir tanesi. Streç filmler yerine kullanacağınız başka bir şey daha var. Hemen gösteriyorum. Mesela bu gıda bonesini kullanabilirsiniz. Tabağın içinde toz girmesini engelliyor, ağzını kapatıyor. Buzdolabında da kullanıyorum. Tabii ki nefes alıp veriyor. Yani tazeliğini uzun süre tutması için değil, daha ziyade toz içeriye girmesin diye bunu kullanıyoruz. Ya da mesela ekmek yapanlar varsa, sirke yapanlar varsa, kombuça yapanlar varsa streç filmi serdikten sonra böyle deliyoruz ya, delmenize gerek yok işte. Buna benzer gıda boneleri kullanabilirsiniz. Bu da streç filmleri kullanımını azaltacaktır. Başka bir örnek daha vereyim. Buna benzer silikon kapaklar var. Hatta böyle ağzı doğrudan geçirilenler var. Bunlar da çok güzel ürünler. Silikon biliyorsunuz petrokimya türevi değildir. Plastik değildir yani aslında. Ya petrokimya türevi plastik değildir. Bu bakımdan yine kıymetli ve antibakteriyeldir silikonlar. Yani gıdaya uygun olan sertifikalı silikonlardan bahsediyorum tabii. Her silikon değil.
Antibakteriyel olanlar daha da kıymetli oluyor ve sadece sıcak suyla da yıkanabiliyor bu silikonlar. Dolayısıyla bunlar da çok uygunlar. Tabii gıdaya uygun olduğundan emin olmanız gerekiyor. Başka bir şey daha göstereceğim. Bu da gıda elbisesi. <laughs> Annemin kendi kendine uydurduğu şahane bir şey. Yani gıda bonesinin, görüyor musunuz? Gıda bonesinin şu kısmını biraz daha uzatmış ve gıda elbisesi yapmış. Kavanoz elbisesi yapmış kendisine. Bunun da nedeni kavanozun içerisinde bir şey koyduğunuzda hani kavanozun karanlıkta kalması gerektiğinde <laughs> bu gıda kavanoz elbisesiyle birlikte karanlık kalmasını sağlayabiliyor. Ve istediği zaman da hop bakıyor, hop kapatıyor. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu annemin buluşu. Bunun ismini annem buldu. Gıda bonesini nasıl ben bulduysam kavanoz elbisesininkini annem buldu. Çok güzel değil mi? Bunu benzer şeyler de yapabilirsiniz eğer dikiş dikmeyi biliyorsanız. Nerede kaldık? Streç film dedik. Alüminyum folyo diyorum. Hemen o zaman biliyorsunuz alüminyum folyolar mikro alüminyumlarını böyle saçarlar. Vücudumuzda onları alır. Bu bizim için tehlikeli olabilir. Ki sıcakla temas ettiğinde çok daha tehlikeli. Yani eğer fırında kullanıyorsanız zaten hemen şu anda hayatınızdan çıkarın. Bunlar yerine ne kullanabilirsiniz? Kapaklı borcamlar kullanabilirsiniz. O kapaklı borcamlar şahane şeyler. Hem çok lezzetli yemekler yapmanızı sağlıyor hem çok kolay yıkanıyor. Alüminyum folyoya göre çok daha bence havalı borcamlar kullanabilirsiniz. Ben neredeyse normal tencere yerine bile kapaklı borcamlar kullanıyorum. Gerçekten gıdanın da daha böyle lezzetli olmasını da sağlıyor, toprak gibi yani. Bunun dışında tabii ki sandviçinizi saracaksanız yine bal mumu kumaşları hatırlatmak istiyorum. Çiçek. Pişirme kağıtları var. Bir de önümüzde yağlı kağıtlar, pişirme kağıdı, fırın kağıdı dediğimiz şeyler. Bu pişirme kağıtları yağlı kağıt gibi görünse de, yani yağ ve kağıttan oluşuyor gibi görünse de üstünde başka maddeler var, başka film tabakaları var aslında. Dolayısıyla o da artık tehlikeli olmaya başlıyor. Bir taraftan çok önemli bir kısmı da beyaz biliyorsunuz. Onu ağartmak için de tehlikeli maddeler kullanıyorlar. Ve fırında da sıcakla doğrudan temas ettiği için bizim için tehlikeli oluyor. Yani pişirme kağıtlarını ağartıcılı ya da ağartıcısız hiç fark etmez, hayatınızdan çıkartmanızı öneriyorum aslında. Utku sürekli gıda için uygun değil diyorsun ama bu kadar marka etiket bastırırken yanlış mı yapıyorlar diyecek olursanız, bu izinler yanlış mı diyecek olursanız şöyle bir şey hatırlatayım size. Birincisi, zaten güvenilir markaların ürünlerini dışarıda bırakıyorum. Bir de güvenilir olmayan bir sürü marka var ortada. Etiket okumayı biliyorsanız siz, bence sorun da yok çok fazla.
Ama herkes etiket okuyacak diye bir kural yok. Mesela ben okuyamıyorum. Siz okuyabiliyorsanız tamamdır, şahanedir. İkincisi de şu anda güvenli görünen bir madde 10 yıl sonra güvenli görünmeyebilir. Ama siz 10 yıl boyunca onu kullanmış olursunuz. Bülent Şık'ın bir yazısını yeniden hatırlatmak istiyorum. Bunu birçok kez anlattım, birçok kez daha anlatmaya devam edeceğim. Eğer bunu dinlediyseniz burayı hızlıca geçebilirsiniz. Bülent Şık diyor ki bu BPA'lı biberonlardan bahsederken zamanında biberonları bu tehlikeli maddeyle yaptılar. O çocuklar o biberonla büyüdüler. Sonra üzerinden bir zaman geçti ve dediler ki aa, bu tehlikeliymiş. Hemen biberonlardan çıkaralım. Şimdi güvenli plastik diye tanımladığımız şey de BPA'sız plastik. Her yerde görüyorsunuz zaten BPA'sız yazıyor. Şimdi bizim için öcü olan bu BPA 15 yıl önce değil de 15 yıl önce o biberonu kullanan çocuklar şimdi büyüdüler ve vücutlarına o tehlikeli maddeleri aldılar. Peki şimdi onun yerine koydukları madde, ki endüstri her zaman bir maddenin yerine başka bir maddeyi koyar. Tabii ki böyle yapacaktır. BPA yerine koydukları madde BPAX olsun mesela. Şu an biz kullanıyoruz. Peki bize derlerse ki 10 yıl sonra aa bu da tehlikeliymiş. Ne yapacağız? İşte tam bu noktada güvenli plastik diye bir şey yoktur benim için. Plastik plastiktir. Petrokimya türevi petrokimya türevidir. Dolayısıyla ben petrokimya türevi ürünleri hayatıma zaten almamaya çalışıyorum. Almak zorunda olan sektörler alsınlar. Mesela tek kullanımlıkları medikal sektör kullansın. Ama benim kullanmama gerek yok ya. Ben yağlı kağıt kullanmak zorunda değilim. Ben streç film kullanmak zorunda değilim. Dolayısıyla bu tehlikeyi ne kadar çok azaltırsak bizim için, hepimiz için çok daha faydalı olacak. Bir taraftan tabii ki bugünün de konusu olan, bugünün de ana konusu olan tek kullanımlıkların başka bir tehlikesi var gezegen için. Dünyanın en sürdürülebilir ham maddesi dahi olsa, bir şey tek kullanımlıksa sürekli üretiliyor ve geliyor, üretiliyor, geliyor. Şimdi her geldiğinde bize gelirken fosil yakıtlar kullanıyor biliyorsunuz. Petrol kullanıyor. Yani bize herhalde evimizin yan tarafında üretilmiyor bu ürünler. Her geldiğinde fosil yakıtlar, petrol tüketiyor. Dolayısıyla da tek kullanımlık bir şeyin sürdürülebilir olma ihtimali yok. Çok üzgünüm. Dolayısıyla pişirme kağıdı yerine neler kullanabilirsiniz? Silikon fırın matı kullanabilirsiniz mesela. Örneğimle geldim. Böyle silikon fırın matları kullanabilirsiniz. Silikon biliyorsunuz plastik değil. Yani petrokimya türevi değil daha doğrusu.
Bunlar gıda için uygun silikonlar. Gıda için uygun olduğuna dair sertifika görmeden silikon fırın matı da almayın. Burası da önemli. Sertifikasız da çok fazla ürünle karşılaşıyoruz. Sadece ham maddesinin değil, aynı zamanda renklendiricilerinin de sertifikalı olması çok önemli. Bunlara dikkat edin. Çünkü fırında kullanıyoruz ve fırın çok yüksek dereceye kadar çıkıyor. Bu yüzden de gıdamıza doğrudan bulaşabilir. Bu da tehlikeli. Şimdi ben bu tehlikeyi göze alamıyorum diyecek olursanız da hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Yani tepsiyi doğrudan kullanabilirsiniz. Biraz yağ koyup yağlarsınız ve yıkarsınız. Bu kadar basit. Yağlı kağıt kullanmayın. Bunun yerine tepsinizi yağlayın. Yani açıkçası ben silikon fırın matını tercih ediyorum. Çünkü kolaycılıklı bir dünya markasıyım biliyorsunuz. Sadece sıcak suyla silikon ürünler yıkanabiliyorlar. Aynı zamanda makineye de koyuyorum. Makineye de böyle kıvırıp koyabiliyorsunuz silikon ürünleri. Çok yüksek sıcaklıklara çıkabildiği için zaten makinede bozulmuyor, zarar görmüyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yeni hatırlatmamda plastik pipetler. Aslında normalde pipetleri bu videoya koymazdım ama son zamanlarda evde çok fazla vakit geçiriyoruz. Buzlu kahveler yapıyoruz, buzlu çaylar yapıyoruz son zamanlarda, kokteyller yapıyoruz. Dolayısıyla pipet kullanma alışkanlığı da edindik maalesef evdeyken. Dolayısıyla ben pipetleri de şöyle hızlıca hatırlatmak istiyorum. Daha önce pipetlerle ilgili video yapmıştık, konuşmuştuk. Gidip oraya bakabilirsiniz. Ya Utku ya bir tane pipetten ne olacak ki diyecek olursanız da lütfen böyle söylemeyin. Bir pipetten ne olacak ki dedi 7 milyar insan diyor Greenpeace. Çok güzel bir çalışmaydı hatırlarsınız. Dolayısıyla bir tane pipetten bir şey olmaz demeyin. Bunlar yerine ne yapabilirsiniz? Çok kullanımlı pipetler kullanabilirsiniz. Cam kullanabilirsiniz, bambu, silikon kullanabilirsiniz, çelik kullanabilirsiniz. Böyle ürünler de gayet güzeller. Size kendi pipetimi göstereyim. Benim çelik pipetim. Bu çelik pipeti de tabii ki burada kullanıyorum ve yıkayıp buraya koymuştum. Böyle pipetler de edinebilirsiniz. Madem pipet dedik, buzlu kahve dedik, kahve dedik, o zaman hemen kumaş kahve filtrelerine geçelim. Tabii ki tek kullanımlık kahve filtreleri yerine kumaş kahve filtreleri önereceğim size. Bunun gibi. Kumaş kahve filtresi kullanabilirsiniz tek kullanımlık kahve filtreleri yerine. Tek kullanımlık kahve filtreleri burada kompost edilebiliyor. İçinde plastik yok, renklendirici yok. Bunları kenara koyuyorum. Ama az önce anlattığım gibi tek kullanımlık ürünlerin karbon ayak izi çok yüksek olduğu için eğer bir maniniz yoksa çok kullanımlık ürünler öneriyorum. Şimdi kahve dediğimize göre çay demeliyiz diye düşünüyorum. Benim gibi çay içenlerdenseniz tabii ki dökme çay alışkanlığınız vardır. Neyse ki bizim kültürümüz böyle. Ama bitki çayı içmek istediğimiz zaman poşet çay kullanıyoruz. Poşet çayda da maalesef güzel şeyler söyleyemeyeceğim. İçinde polyester yapılar var. Önemli bir kısmının olmadığını iddia edenler var tabii ki. Ama önemli bir kısmının maalesef içinde polyester var. Polyester ne demek? Sıcak suyla birlikte çayınıza mikroplastiklerin bulaşması demek. Tam olarak bu noktada da size başka ürünler öneriyorum. Bu arada çay dedim, kendime çay koyayım sonra devam ki.
Başka nasıl örnekler gösterebilirim bilmiyorum ama bence bunlar gayet yeterli olacaktır. Şurada demlik vardı ya. Şimdi birincisi buna benzer demlikler kullanabiliriz. Değil mi? Ay çok güzel bu demlik ya. Bu cam çok güzel gerçekten. İkinci, böyle çelik süzgüler kullanabiliriz. Çelik süzgeçler kullanabiliriz. Buna benzer şeyler. Paslanmaz çelik süzgeç kullanabilirsiniz. Tam ismini söyleyeyim. Böyle çay keseleri kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel nazar boncuğu da var. Bizim kanalımızda nazarlardan saklasın. Allah nazarlardan saklasın. Böyle çay keseleri kullanabilirsiniz. Poşet çaylar gibi. Böyle çay kesesini açıyorsunuz. İçine bitkiyi koyuyorsunuz. Ondan sonra ağzını kapatıyorsunuz. Bardağınıza sıcak suyu koyuyorsunuz. Demleyip hop çıkartıp sonra yıkıyorsunuz. Çok kullanımlık bir ürün. Bunun dışında bir de süzme kesesi hatırlatmak istiyorum. Yani ben tek bir bardaklık içmeyeceğim, çok bardaklık içeceğim diyecek olursanız da buna benzer süzme keseleri kullanabilirsiniz. Süzme kesesi yok mu sizde? Yemeni kullanın. Yemeni de kullanabilirsiniz. Bakın size bir sürü alternatif sunuyorum. Yemeni de kullanabilirsiniz. Kahvenizi zaten o tek kullanımlık kahve, granül kahvelerden yani yapmadığınızı düşünüyorum. Artık yani o mu kaldı? Onu hayatınızdan zaten çıkarttığınızı varsayıyorum. Poşet çayları çıkarttık, kahveleri çıkarttık. Bir de şekerler var. Bu küp şekerleri tek tek ambalajlıyorlar. Yani görüyorum gerçekten böyle akıl tutulması bence. Onlar yerine dökme şekerler kullanabilirsiniz. Zaten evdesiniz, zaten kendi evinizdesiniz. Tabii ki tek tek ambalajlanmış şeker kullanmayacaksınız diye düşünüyorum ama ben yine bir hatırlatayım. Ay çok sıcakladım gerçekten. Salihli o kadar sıcak ki anlatamam size. Yani İstanbul'un arkadaşlarımla konuşuyorum. Üzerinde böyle bir şeyler giymişler. Yani mümkün değil. Salihli'ye geldiğimden beri herhalde bir aydan fazla oldu. Mümkün değil. Yani uzun giymek mümkün değil. Yani artık beni hep böyle göreceksiniz. Mümkün değil. Başka bir maddem de kağıt havlular. Kağıt ve havlu dediğimize bakmayın. Çok masumlaştırmayalım burayı. Çünkü kağıt dışında başka maddeler de var. Polyester var içerisinde. Bir taraftan artıcılar olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Yani tek kullanımlık olması bakımından zaten ekolojik değiller bu ürünler. Kağıt havlular yerine de kullanabileceğiniz şeyler çok basit aslında. Böyle havlular. Yani yıkanabilir, çok kullanımlık pamuk havlu, yani düz havlu, düz havlu. Bunun dışında böyle peşkirlerde kullanabilirsiniz. Bunlar biraz büyük geliyor olabilirler. Mesela bu bana biraz büyük gelmişti. Ben bunları böyle küçülttüm. Yani böyle ikiye böldüm. Hatta böyle dörde böldüklerim de var. Şurada hani sarı bez olur ya, sarı bez yerine de kullanıyorum bunları. Yani kullanıyorsunuz, atmak yerine yıkıyorsunuz. Bu çok normal bir şey. Filenin içerisine koyuyorum. Böyle hani çok daha küçük parçaları da makinede kolaylıkla yıkıyorum. Tek kullanımlık havlular yerine Yıkamak çok daha mantıklı. Bu arada son zamanlarda boşa harcama hareketiyle birlikte su israfı üzerine çok fazla işte kampanyalar görmeye başladık. Tabii ki su krizi malumunuz. Yani bunun olmadığını asla söylemeyeceğim. Ama açıkçası yıkanabilir ürünler kullanmak isteyen ama su israfına neden olmak istemediği için bu ürünleri kullanmayan kişilerle karşılaşıyorum. Bununla ilgili bir süredir böyle kenara notlar alıyorum. Bununla ilgili ayrıca bir video yapmak istiyorum. Kendinizi bu yüzden kötü hissetmeyin. Markalar her zaman bunu bize yaparlar. Daha önce çevre sorunlarından sen sorumlusun demişlerdi. Kilolu olmandan sen sorumlusun demişlerdi. Sağlıksız olmandan sen sorumlusun demişlerdi. Markalar bize bunu her zaman yaparlar. Şimdi de diyorlar ki su krizinden sen sorumlusun. Hayır arkadaşım, öyle şey olur mu? Benim şurada makinede harcadığım 30-40-50 litre suyla senin o fabrikalarda tükettiğin suyu karşılaştırabilir miyiz? Ne münasebet. Bu yüzden lütfen kendinizi burada suçlu hissetmeyin. Tabii ki bir damla suyun da peşinde olacağız. Bunun da hakkını savunacağız tabii ki. O musluğu kapatacağız. Damlayan bir musluksa onu tamir edeceğiz ya da ettireceğiz, kabul. Ama açıkçası tek kullanımlıkların ekolojik olmasıyla yıkanabilirlerin ekolojik olmasını karşılaştırdığımızda tabii ki yıkanabilirler çok daha ekolojik. Bizim harcadığımız 3-5 litre suyun arkasını aramayın lütfen. Arkasını aramamız gereken şey o suyun fabrikada ne kadar çok tüketildiği, o suyun ne kadar çok kirletildiği, zehirlendiği. Bu başka bir videonun konusu. Buna da yeniden geleceğiz. Şimdi yemekle mutfağımızla doğrudan ilişkili olmasa bile dışarıdan aldığımız yemeğin yanında gelen tek kullanımlıkları da hatırlatmak istiyorum size. Sipariş verirken o tek kullanımlıkları istemediğinizi belirtmeniz ve geliyorsa da iade etmeniz önemli. Islak mendil, plastik kaşık, çatal, işte kağıt peçete ya da soslar gibi ürünlere hayır diyebilirsiniz. Islak mendil yerine ne kullanabilirsiniz? Ellerinizi yıkayabilirsiniz. Bakın burada ellerinizi yıkayabilirsiniz. Sabun var, su var, yıkayabilirsiniz. Evinizdesiniz zaten. Plastik kaşık çatal yerine ne kullanabilirsiniz? Sizi çok şaşırtacağım şimdi. Evet, bakın bunu yapabilirsiniz. Çelik, paslanmaz çelik, kaşık çatal. Bunu kullanabilirsiniz bakın çünkü evinizdesiniz. Bu çok normal. Ya da mesela onların içerisindeki kağıt peçete yerine ne kullanabilirsiniz? Havlu kullanabilirsiniz. Bakın sizi şaşırtacağım demiştim. Çok şaşırdığınızı biliyorum. Şaşıranlar aşağıya yorum yazsın. Şaşırmayanlar da yazsın. Bir de bunun dışında soslar var. Şimdi soslar da evimizde yoksa, yani ketçap ve mayonez gibi böyle soslar kullanan biriyseniz Düzenli olarak kullanıyorsanız eğer evinize böyle büyük ambalajlarla almanızı öneriyorum açıkçası. Çünkü onlar kompozitler, o ambalajlar çok küçükler ve gıdaya temas ediyorlar. Dolayısıyla geri dönüşme ihtimalleri 0, 0, 0. Dolayısıyla onlar yerine kendi büyük ketçap mayonezinizi almanızı öneriyorum. Kaldı ki daha iyi kalite bir ketçap mayonez alırsanız daha sağlıklı bir şey yapmış olursunuz. Belki kendiniz yapabilirsiniz. Tek kullanım plastikleri birkaç ekleme yapmak istiyorum. Videoyu çok uzattım. Bu yüzden burayı hızlı hızlı geçeceğim. Bulaşık fırçası ve bulaşık süngeri de mutfaktaki plastiklerden, plastik belalarımızdan ikisi. Fırça yerine böyle fırçalar kullanabilirsiniz tabii ki. Kompost edilebilir fırçalar. Bulaşık süngeri yerine yün lifi kullanıyoruz. Kabak lifi kullanabilirsiniz. Bunlar da kompost edilebilir ürünler. Petrokimya türevi değiller. Tabii yün lifinin şöyle bir hatırlatmasını yapayım size. Daha önce anlatmıştım ama eğer yüncüden alınan bir iplikle yapılıyorsa zaten içinde akrilik var. Çok yüksek oranda akrilik var maalesef. %70 civarında akrilik oluyor o ipliklerde ve renklendirici de oluyor. Dolayısıyla kompost edilemez bir ürün haline geliyor. Yani ben böyle saf yün olduğunu bildiğiniz yün liflerinden bahsediyorum. Ama kabak lifi de kullanabilirsiniz. Deniz süngeri de kullanabilirsiniz. Buna benzer çok güzel lifler var bu arada ülkemizde. Spoiler, bu yoktu. Bu yoktu ama onu da söyleyeyim. Çok güzel lifler var ülkemizde ve ekolojik dönüşümle bu liflerle ilgili çalışma yapıyoruz. Önümüzdeki zamanlarda çok güzel liflerle sizi karşılaştıracağım. Ülkemizin farklı coğrafyaları, farklı güzel lifler var. Onları da size anlatmak istiyorum. Hatta sizin bildiğiniz farklı lifler varsa, bitkisel, hayvansal hiç fark etmez. Ya biz de işte benim işte annemler, benim babamlar işte şu lifi kullanıyorlardı şurada. Galiba hala da var diyorsanız lütfen aşağı yazın. Bunlarla ilgili konuşalım. Gerçekten şu sıralar bunlarla ilgili çalışıyorum. Çok güzel lifler var bizim ülkemizde. Mesela keten lifi yapılıyor. Güzel bir çalışma var. Keten ipliği üretiliyor. Mesela ondan bahsetmek istiyorum size. Ülkemizde farklı yerlere farklı lifler kullanılıyor. Isırgan lifi var, muz lifi var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz biz de. Anlatmak istiyorum. Çok güzel şeyler, çok güzel gelişmeler var. Varsa sizin bildiğinizde lütfen yazın. Merakla bekliyorum. Ezan okunmaya başladı. Dolayısıyla dışarıdan çok ses geliyor olabilir. Videoyu hızlıca kapatayım. Zaten yine çok fazla konuştum. Abone olmayı unutmayın. Liflerle ilgili bilginiz varsa muhakkak bekliyorum. Şortuma falan bık bıklayacak olanlar şimdiden yallah diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.